Evet, gelelim Fenerbahçe Opet P T T maçına.
Evet. Evet.
Yap ortayı Metin abicim.
Ya, <laughs> şimdi tabii e, hani hep e, bu böyle bir geçen haftalarda konuştuğumuz konunun üstüne devam gibi olduğu için e, biz Terzic dosyasını kapatamıyoruz.
<laughs>
Sebebi de bizim aslında Terzic'e olan hakikaten ben sonuçta kalitesine, evet yani onun antrenörlük kariyerine söylenecek laf yok yani öyle bir dünya da yok ama e, uygulamaları anlamında bizim de eleştirebileceğimiz malzemeyi az önce söylediğim gibi bizim önümüze sermesi anlamında hep devam eden bir süreç gibi e, arkası yarın oluyor bizim için Terzic.
Bağlılığımız. <laughs> İnancımız.
E, hakikaten bu e, maçta da daha evvelden konuştuğumuz ve ya bu takım böyle oynar dediğimiz yere iki seti verdikten sonra döndü. Yani ve hakikaten bu takım böyle oynar yani gösteriyor. Takım da oynadıkça da daha da iyi anlayacak bence Terzic. Terzic'in böyle oynatmıyor olmasının sebebini ondan öğrenmek lazım. Çünkü ben anlamlandıramıyorum. E, maçın detaylarına sen gir. Ben kabaca şöyle bir toparlamak istiyorum. P T T gerçekten şimdi e, dünyaya da oradan pas atacağım. Merve de ya bir e, bir maçın sadece önde oynanmayıp arka tarafta da çok büyük katkı sağlanabileceğine bir ders niteliğinde.
<laughs> Evet.
İnanılmaz bir defans. Takım olarak çok iyi defans yaptılar. Blok yaptılar. E, orta oyuncusu uzun kızımızın Bahar ya bir ara yani resmen e, o e, iki numara hücumlarının ciddi bir duvar ördü yani.
Bahar.
Çok güzel bir blok e, yüzdesi yakaladı. Dolayısıyla iyi blok yapınca defans yaptılar. Yani çok iki set çok güzeldi yani. Ben yani P T T için çok güzeldi. Sonra tabii hikaye değişti. E, normale döndü. Takım o takım normal halinde de e, Fedorovtseva da çok kötü başladı ilk maça, maçın başına. Sonra o da yükselince başka bir yere döndü. Evet.
Ee, şimdi ilk başta ben maçı açtığımda ben genelde sonradan seyrediyorum maçları. O anda canlı seyretmiyorum. Ee, annem telefon açtı bana. Dedi ki Fenerbahçe iki sıfır oluyor galiba, aç seyretti. Onun üzerine açtım seyrettim. İkinci setin son, <laughs> sonlarını seyrettim. yirmi dört yirmiden ee, ya, geldi, yaklaştı. yirmi beş yirmi üç verdi seti.
yirmi beş yirmi üç verdi, evet.
Sonra geriye dönüp baştan seyrettiğimde ilk set hakikaten e, yorumcu arkadaşlarım Murat, sevgili Murat Mert'le Mislikom yorumcusu arkadaşın da yorumlarını da dinlediğim zaman hani ilk iki sette bir türlü Fenerbahçe'nin oyuna giremediği söylenmişti.
Evet.
E, hakikaten baktığımda hem yani herhalde Lazareva'yı ben sene başından beri ilk defa bu kadar kötü oynarken gördüm.
Değil mi? Çok kötüydü.
Ama bir de onun yanına tabii Fedorovtseva da eklenince bence Vargas bir tek ayakta kalmış hücumcu olarak. Ortalar da çok devreye girememiş. Buse ile başlamış.
Bu senin evet yanlış pasları veya e, kötü pasları oldu ama e, bir defans çıkartamadı. Bir defans e, ha, evet Nikolova'nın e, Nikolova'nın atağını ondan sonra çıkardı.
Evet, evet oradan sonra çıkardı zaten. <laughs> Evet.
Naz'ı koydu. Naz da bence çok iyi değildi.
Ama Naz bak defans yaptı, blok yaptı. Yani ekstra katkı sağladı ama.
Yani Naz'ın artısı defansıydı zaten bana göre.
Evet. Evet.
Ee, ama ben hani genel olarak şöyle baktığım zaman ben olsam Terzic'in yerinde Anna Lazareva'yı birinci sette çıkartırdım.
Dayanmazdın değil mi? Direnmezdin bu kadar yani.
Dayanmazdım. Ee, yorumcu arkadaşlar söylerken işte onu söyleyeceğim şimdi.
Tutkuyu oynatabilir. Evet, evet.
Yorumcu arkadaşlar söylerken bir anda aklıma geldi. Ya evet bu takımda tutku var. Burcu Genç var dedim. Yani o kadar unutmuşuz e, çocuğu esasında hiç oynatmadığı için.
Hiç oynatmıyor yani. Evet.
E, ona da çok üzüldüm açıkçası. Çünkü
Ki bence de yükselen bir yıldız o da yani bir yere gidiyor.
yani senelerdir ilk altı oynamış ve takımlarını şimdiye kadar oynadığı takımları hep sırtlamış bir çocuk o da.
Evet.
Merve zaten bu maçta Terzic'e onun dersini verdi. Yani e, Fenerbahçe'de ne kadar iyi olurdu Merve'nin oynaması diye, nasıl kaybettin sen bu oyuncuyu diye düşündürmesi lazım.
Tabii aynen öyle. E, dolayısıyla e, ilk sete baktığımızda hani hiç beklemediğimiz, hiç tanımadığımız bir Fenerbahçe görüyoruz. E, manşette Vargas bence gayet iyi iş çıkardı.
Ama ben Vargas'ın sadece manşet sorunu olarak düşünmüyorum. Şimdi bu bir
Yok ama dörtten oynadığı zaman bir manşet sorunu var.
manşet sorunu yaratıyor ama bir de dev, ya şimdi bakma ya Meliha'nın ya o takıma senle ilk daha konuşmalarımızı hatırla.
İkinci setin sonunda
Yani biz Meliha'yı tutarız, diğerleri değiştiririz diye konuşmuştuk. Yani çünkü öyle bir katkısı var yani. Çünkü her takımın kimyasında Meliha tipinde bir oyuncusu var.
evet.
Olmak zorunda yani. O olmadan o pil sayısı gibi yani. Ondan sonra çünkü öbür türlü libero da bozuluyor.
Evet.
Libero da iki tarafa başka taraflara gitmekten kendi işini yapamaz hale geliyor. Ben defans kurgusunda da çok sorun yaratıyor. Bak kişisel defanstan bahsetmiyorum. Takım kurgusunun içinde yer alan pozisyon bilgisiyle defans yapmaktan bahsediyorum. Ve yani bana göre işte Vargas dörtten oynadığı zaman bütün bu da çöpe gidiyor yani.
Şimdi bu şeye katılıyorum. Ee, Meliha'nın Fenerbahçe'deki varlığı libero'yu çok rahatlatıyor.
Tabii ki.
Yani kendi işine bakıyor. Bir de onu mu acaba kapatmam gerekecek mi? Oranın ağırlığını da alıyor mu, alayım mı derdinden kurtarıyor. Bir de şöyle bir gerçek var ya. Fenerbahçe'nin ilk altısına bakın. Hani olimpiyat, dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası oynamamış bir tane oyuncu var mı?
Yok.
Hepsi hakikaten yıldız oyuncular. E bunları eğer bir arada tutup da gerektiği şekilde oynatamıyorsan o zaman bir sıkıntı var yani. Bu şimdi bu çocuklar geldi ligin başında hepsi aslan gibi oynuyordu.
Hayır, Vakıfbank maçını hatırlayın ya. Yani bayıldık yani Fenerbahçe'ye.
Gittikçe düşmeye başladı. Evet, arada mutlaka hastalıklar, sakatlıklar oldu. Onları da göz ardı etmeyelim. Ama Ligin sonuna doğru, yani senin forma girip de e, final oynayacağın döneme doğru takım gittikçe düşerse o zaman burada bir sıkıntı var.
Ama Vargas değişikliği çok etkili. Ya ben takımın şeyini bu ya bak en başından Vargas transferi yapılmış ve böyle deneye deneye gelselerdi yine bu kadar keskin konuşmazdım. Ben bir düzen zor oturuyor biliyorsun abi. Bir, bir yarıyı ve Fenerbahçe yani oynadığı maçlara da baktığımda hepsi sorunlu değil ki. Çok güzel oynadığı maçlar var yani. Şimdi bu altının. Şimdi bu altı
Tabii evvelki hafta konuştuk. Gittiler Avrupa Kupası oynadılar.
e, git üç sıfır.
üç sıfır sopayla dövdüler.
Rusya'da yani. Yani bu iş kolay iş değil bunlar yani. Ve dolayısıyla aynen dünyaya katılıyorum ya. Bu güce sahip oturmuş bir takımı bozmayı risk olarak görüyorum ben. Yani başından alırsın. Bunu da ben, bir de ben şöyle düşünüyorum. Aslında Terzic'e teşekkür etmek lazım. Türk milli takımını düşünüyor olabilir. Gerçekten. Başka izah bulamıyorum. Yani Türk milli takımına biz bir dört numara smaçör eksiğimiz var. Yani baba yardım et falan dedi, denmiş de olabilir yani. Guidetti aramıştır demiştir ki yani yani Terzic'im e, biliyorsun bizim milli takımda dört numarada sen e, Vargas'ı dört numarada yetiştir demiş olabilir.
Onlar öyle mi konuşuyor arasında? Terzic'cim, Guidetti'cim diye mi konuşuyorlar?
Bunu bilen biri varsa o da Metin abidir zaten. <laughs>
Hay Allah'ım ya. Neyse ya devam et abi sen şimdi. <laughs>
Neyse. Ee, yani ben e, Vargas'ın gene dört numaradan bu maçta hani şimdiye kadarkinden daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ve manşette o kadar da büyük bir sıkıntı yaratmadığını düşünüyorum. Ama ikinci sette e, sonlarına doğru biraz e, açık manşet aldı ve e, hata yaptı. Onun yerine mesela hemen Ana Lazareva'yı çıkartıp Meliha'yı bence sokması gerekirken ve Vargas'ı hücuma açması gerekirken e, Vargas'ı değiştirdim Meliha'yla.
Evet.
Yani bence bu maç kazanıldıysa yani Vargas'ın etkisi çok büyük. Zaten hani beşinci seti de konuşacağız. Hani orada Vargas'ın etkisi çok büyük. Dolayısıyla hani ben Vargas değişikliğini neden düşündü de Anna'yı hala sahada bıraktı kısmını gerçekten anlamıyorum. Ama nasıl olduysa ikinci seti de verdikten sonra e, üçüncü sete evet kardeşim senin elinde bir pasör çaprazın ve güçlü bir pasör çaprazın var. Eğer pasör çaprazını işlemiyorsa sen Vargas'ı oraya çekersin. Dörde de Meliha'yı koyarsın ve oynarsın durumunu geçtiği zaman zaten üçüncü set de geldi.
Direkt.
Dördüncü set açık arayla geldi. O dördüncü setin hızıyla beşinci sete altı bir başladılar.
Havasıyla dört sıfır mı başladı? Öyle bir şey evet beşinci set.
E, altı birden sonra tabii yedi yedi oldu. O da enteresan.
Enteresan evet.
Ee,
Yalnız o serilerin hepsinde Eda'nın Servisle başlayan bir hikayesi var. Fark, fark ettin mi? Hatırlıyor musun ya maçın içinde? Eda servise geldi. Bir ilk o ikinci sette bir üçüncü sette bir seri yakalandı. Sonra bir daha geldi, yine seri yakalandı. O açık ara gidilen e, üçüncü, dördüncü sette de yine öyle başladı hikaye yani.
Evet, aynen öyle. Zaten Eda da iyi top oynadı sonradan.
İyi oynadı.
Yani o ikinci setten sonra Eda da açıldı. Daha iyi top oynamaya başladı ve ayakta kaldılar zaten. Çünkü yani Arina'nın da sahayı bulamaması, Lazareva'nın sahayı bulamaması zorlu bir durumdu yani <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. Çok hakikaten zor.
Bir de tabii şeyi de belirtmek lazım. Hani ben biraz Fenerbahçe'den bahsedeyim sonra P T T'ye geçeyim dedim ama e, ya inanılmaz bir defans yaptı P T T. Yani şimdi hani Fenerbahçe çok kötü oynadığı için de biraz P T T'ye fırsat doğdu diğer şeyler için. Ama defans denilen şeyin esasında voleybolda hiçbir zaman hak ettiği değeri görmediği bence bu maçla çok güzel ortaya çıktı.
Ve blok defans yani.
Evet. Çünkü defansla siz karşınızdaki hücumcuyu ne kadar iyi hücumcular olursa olsun, ne kadar sizden yüksek, etkili, güçlü olursa olsun hata yapmaya zorluyorsunuz.
Evet evet.
Çünkü bir ölmüyor, iki ölmüyor, üç ölmüyor, dördüncü de değişik bir şey yapmak istiyor o atakçı ve auto top vuruyor, blok out yaptıracağım diye başka bir ondan sonra psikoloji bu sefer düşüyor.
Değişik bir şey. Ondan sonra da psikolojisi. Evet.
Bence bu maçta P T T'nin en önemli silahı defansıydı. Tebrik etmek lazım. E, Libero'yu da, Sima'yı da tebrik etmek lazım.
Simay da çok iyi oynadı. Evet.
Çok beğendim. Hani Sıla'nın da pasları öyle mucizevi değildi.
Ben de. Evet.
E, P T T'nin de manşette zorlandığı, üç metrelerin dört metrelerin üstüne manşete aldığı zamanlar oldu. Ama çok birbirlerine destek. E, smaçörler de e, orta oyuncuları da çok devreye sokmaya çalışıyor Sıla eline top geldiği zaman ve çok işe yarıyor. Hatta beşinci sette e, yanılmıyorsam şimdi Merve'nin öldürdüğü Naz'a karşı bir tane tekli blokta şey var. Çünkü o kadar önde Nikolova var, orta oyuncu var, hep oynadı ve dörtte Merve var.
Merve'ye de yatırıyor. Evet.
Yani Eda o kadar emin bir şekilde ikiye doğru gitti ki Merve'ye attı o topu Sıla ve tekli blokta kaldı Naz'a karşı ve Merve topu öldürdü. Merve çok iyi oynadı. Tebrik etmek lazım. Çünkü herhangi bir iyi bir oyuncunun yokluğunun P T T'ye negatif yönde etkileneceği düşünülürdü ama hiç öyle olmadı.
Hiç olmadı. Evet.
Takır takır top oynadı. Hiç bırakmadı.
Ama Nikolova da inanılmaz bir iki set oynadı yani.
Evet belki
Yani inanılmaz yüzdeyle oynadı bana göre.
evet yani belki bu yirmi beş on ikiye bakmamak lazım dördüncü sete.
Evet.
Ama beşinci sette e, hatta on üç on bir öyle bir şeydi. Gene yani yedi yediden sonra Vargas devreye çıktı. Zaten Naz da hep Vargas'a atmaya başladı önde arkada.
Vargas'a.
Çünkü bir iki tane de Meliha'ya attı. Şimdi ben Meliha'nın da bu değişikliklerden negatif yönde etkilendiğini çok net söyleyebilirim. Sıla arka oyuncu pas atacak. Meliha ona bloğa çıktı.
Ona sıçrar.
İkiden boş, bomboş top vurdular.
Evet.
Yani e, Meliha böyle hatalar yapacak biri değil çünkü. Atakta da etkili olamadı. İşte o oynamamanın verdiği hep Bir ya da değiştirilecek miyim korkusunun oyunculara verdiği tedirginlik ne yazık ki böyle sahaya yansıyor diye düşünüyorum.
E tabii. Tedirginlik.
Beşinci sette de yanlış hatırlamıyorsam on dört on üçtü. on dört on iki idi. Vargas out'a top vurdu. on dört on üç oldu.
Avrupa vurdu.
Tekrar Vargas atak yaptı. Bu sefer elden gitti ama out dendi.
Verdi ve evet.
Hakem de karşıya verdi. Bir tek Örge ısrar etti. Öbür hani Fenerli oyuncular da bir önceki top da out diye herhalde e, gene out diye düşündü onlar. Örge ısrar etti. E, Terzic zorla e, challenge aldı ve hakikaten elinden gittiği Bahar'ın görülünce on beş on üç e, set bitti.
Evet.
Ondan önceki sayıda da Terzic laf olsun diye mola yerine kullanmak için bir tane challenge almıştı. Esasında antrenörlerin de bunu anlaması lazım. Yani bu kadar kritik yerler için bu o G D S işleklerini e, antra, e, mola gibi de kullanıyorlar.
Hakikaten challenge'ı saklamak lazım.
Kendilerince uyanıklık yapıyorlar ama esasında öyle değil. Gerçekten en kritik yerde ihtiyacın olabiliyor.
İhtiyaç olarak.
Çünkü on üç on birden sonra aman bana bir şey olmaz ben alırım buradan diye düşünüyorsun ama öyle olmadı işte yani istemeselerdi ya da hakkı olmasaydı onun tek kalan hakkını başka bir şeyde mola yerine değerlendirseydi bu top böyle bitmeyecek.
Bence ne olacağı belli olmazdı yani.
on dört on dört olacaktı. Ne olacağı ondan sonra belli olmazdı.
Evet.
Yani Terzic'in e, ya da Fenerbahçe teknik ekibinin diyelim. Çünkü Terzic de tek başına değil. Orada kenarda oturan arkadaşlarımız da var. Onların e, bu takımın on dört kişiyle oynandığını, yani bu sporun on dört kişiyle oynandığını, Cansu Çetin gibi senin manşetçi bir adamın var.
Hiç sokmamak ne demek hakikaten, değil mi?
Sen Vargas'la, e, Fedorovtseva'yla oynuyorsun diye manşet stresi yaşıyorsun. Neden Cansu'yu hiç kullanmazsın?
O kritik sayılarda.
Yani düşün, Tutku Burcu Yüzgenç gibi senin bir tane pasör çaprazın daha var. Neden bu çocuğu hiç e, sahaya sokmazsın ki? Ben vallahi hani bu benim ayıbım tabii ama unutmuşum Fenerbahçe'de olduğunu.
Unutturdu ama gerçekten unutturdu.
Yani e, dolayısıyla e, bence biraz daha onların da daha iyi çalışmaları. Belki hani kolay maç diye düşündüler. Geçeriz nasıl olsa kendi sahamızda oynuyoruz seyircimizle diye düşündüler ama e, sanki birazcık daha bu işlere kafa yorulsa. Çünkü çok e, alternatifli bir takım. Çok güzel şeyler yapılabilir yani.
Çok.
Biri olmazsa biri olur.
Sonra biliyorsun ikili değişiklik yaptı.
Türk Hava Yolları yapıyor bunu.
İkili değişiklik yaptı. Yani o pasör e, yani bu şeyle evet Lazarova'yı soktu.
Bu seyirler
Gayet de iyi iş çıkardılar orada da yani.
Evet, yani bunların çok daha fazla değerlendirilmesi gerekiyor Fenerbahçe'de diye düşünüyorum.
Evet, biz Terzic belgesel e, serimize <laughs> devam edeceğiz. Şimdi noktayı koyalım.